Osman radıyallahu anh kendisi bir kabir gördüğü zaman sakalları ıslanıncaya kadar ağlarmış. Ve yanındaki arkadaşları ona dermiş ki sen cennet ve cehennem duyduğun zaman o kadar ağlamıyorsun. Neden? Neden kabirleri gördüğün zaman hiç durmadan ağlıyorsun da cenneti ve cehennemi duyduğun zaman o kadar ağlamıyorsun diyerek sormuşlar ona. O da demiştir ki ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şöyle işittim ki kabir ahiret menzillerinden ilkidir. Kişi ondan zaten kurtulabilirse sonrakiler zaten kolay olur. Ama kurtulamazsa bütün hepsi zaten rezilliktir, bedbahtlıktır. Ve Osman radıyallahu anh diyor ki kendisi, gördüğüm manzaraların hiçbiri kabir kadar dehşet verici ve ürkütücü değildir diyor. Kardeşler, çok doğru bir söze değiniyor Osman radıyallahu anh. Kabir menzili öyle bir menzildir ki kişinin orada yaşayacağı şeyler ondan sonra yaşayacağı şeylerle alakalıdır zaten. Sen orada rahat edersen ondan sonra da rahat edersin zaten. Dolayısıyla kendisi bunu duyduğu zaman üzülürmüş. Bir de kabir, kardeşler sizin de bildiğiniz gibi dünyamızda olan bir şey. Gözlerimizle müşahade ettiğimiz bir şey. Her gün görüyoruz ki kullu nefsin zâikatul mevt, her canlı ölümü tadıyor ve ölüyorlar. Ve bir daha geri gelmiyorlar. Biz bunlara şahitlik ediyoruz. Ondan dolayı Abdullah İbni Ömer'in bir rivayetinde kul kabre konulunca onunla konuşur der. Ey Ademoğlu, yalnızlık, karanlık, hak diyarı olduğumu bilmiyor muydun? Seni kandıran neydi? Sevinçli olarak etrafımızda gezip duruyordun. Başka rivayetlerde sen buraya geleceğini hiç düşünmedin mi? Düşünmedin mi? Asıl yurdunun bu olacağını hiç düşünmedin mi diyerek kabir Allah Azze ve Celle'nin izniyle konuşacak ve ona hesap soracak. Yine başka bir rivayette diyor ki Yezid bin Şecere, karanlıklı olduğumu, vahşetli, yalnız ve dar bir yer olduğumu düşünmüyor muydun diyecek kabir.
Gam ve kederli olacağımı hatırlamıyor muydun diyecek kafirlere. Bilmiyor muydun? Duymamış mıydın? Diyecek de diyecek. Yani topraklar konuşacak. Üzerinde kibirli kibirli gezen kimselere söylüyor o toprak. Sen buraya geleceğini hiç düşünmedin mi? Üzerimdeyken kibirli kibirli yürüyordun. Bedbaht gibi yürüyordun. Allah'a isyan eder şekilde yürüyordun. Şimdi geldin, benim kucağıma düştün. Şimdi ne olacak halim biliyor musun diyerek ona soruyor. Ve bununla alakalı çok rivayet var ki Allah Azze ve Celle toprağa ve kabre konuşma yetkisi veriyor ve o kulla konuşuyor. Süfyan-ı Sevri der ki, kim dünyada kabirden çok bahsederse kabir ona cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Kim ise bundan gafil olursa ona cehennem çukurlarından bir çukur olur. Anladınız değil mi kardeşler ne demek istediğimi buraya kadar? Bizlerin kabir ehli olmamız lazım. Kabirden çok bahsetmemiz lazım. O ağızların tatlarını kaçıran kabirden çok bahsetmemiz lazım. Bahsetmediğimiz takdirde vallahi azgın nefsimizi dizginleyemeyiz. Dünyaya olan isteğimizi dizginleyemeyiz. Bir gün gidebileceğimizi dizginleyemeyiz. Hatırlatmak lazım. Ondan dolayı Bera İbni Azib'in rivayet ettiği bir hadis var ki bu hadis birçok hadis imamının rivayet ettiği bir hadis. Gerek İmam Ahmed'in Müsned'inde geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor ve başka rivayetlerde de kaynağı var. Diyor ki Bera İbni Azib, Allah ondan razı olsun. Diyor ki haracna ma'a Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi cenazeti raculin minel ensari fenteheyna ilel kabri. Bizler Peygamber aleyhissalatu vesselam'la beraber birlikte ensardan bir adamın cenazesine vardık. وَلَمَّا يُلْحَتْ. Şu an Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın geldiği vakitte daha o kişinin kabri kazılmamıştı. فَجَلَسَ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme وَجَلَسْنَا حَوْلَهُ. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam oturdu ve biz de onun etrafına oturduk. Buraya kadar anladınız değil mi kardeşler? Ensardan bir kişi vefat etmiş. Peygamber aleyhissalatu vesselam onu gömecek ama daha toprağa kazılmadığı için orada oturuyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Etrafına sahabeler oturuyor. Öyle bir oturuyor ki وَكَأَنَّ عَلَى رُؤُسِنَا الطَّيْرِ. Öyle bir oturduk ki sanki başımızda kuş varmış gibi.
Sakin, bununla beraber meraklı ve mutmain bir şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı dinliyorduk. Yani kafamızı sağa sola çevirmiyorduk. Of bu da ne diyor demiyorduk diyor sahabe. Çünkü onlar merak ediyorlardı. Başlarına ne geleceklerini merak ediyorlardı. Ve diyor ki وَفِي يَدِيهِ عُودٌ يَنْكُدُ فِي الْأَرْضِ. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dalgındı ve elinde bir çubukla yeri kazıyordu. Ve فَرَفَعَ رَأْسَهُ فَقَالَ. Birdenbire başını kaldırdı ve dedi ki İstaizu billah, Allah'a sığının. Min azabil kabir. Kabir azabından Allah'a sığının. Merrateyni ev thelâsen. Ya iki kere ya üç kere. Kabir azabından Allah'a sığının. Kabir azabından Allah'a sığının. Kabir azabından Allah'a sığının dedi ashabına. Tabi buraya kadar meseleyi anlamışsınızdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam kabri görüyor ve o kabirden bir şeyler çıkarıyor. Başına gelebilecek meseleleri anlatacak ashabına. İlk söylediği kelime kabir azabından Allah'a sığının. Ve sizler de şunu düşünün, Osman radıyallahu anh'ın sözünü düşünün ki kardeşler. Osman radıyallahu anh ne dedi? İlk menzil kabirdir. Kişi burada rahatlıkla geçerse ondan sonrakiler kolaydır. Böyle düşünün.